Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere seçim döneminde yapılan propaganda, parti propagandalarıyla alakalı belirli başlı konulara değineceğiz. Biz herhangi bir partiyi tutmayan bir taraf, orta taraf olarak belirli başlı yanlışları, halkın yanıltıldığını görmüş olduk ve bu konuda sizlere belirli başlı fikirleri, belirli başlı konuları anlatacağız. Şimdi arkadaşlar, seçim döneminde malum olduğu üzere sürekli CHP, HDP, PKK propagandası yapılmıştı. Yani CHP'nin HDP ve PKK ile beraber olduğu, işte AK Parti başa gelmezse PKK'nın, HDP'nin başa geleceği, HDP'nin tekrardan mecliste olacağı vesaire, bu tarz böyle propagandalar yapılmıştı. Biz de bu konuda şöyle bir yanıltıcı şeylerin olduğunu tespit ettik. Evet, şimdi bütün partiler olmak üzere, hani CHP'si, AK Partisi, İYİ Partisi vesaire fark etmez. Hepsinin HDP'nin mecliste olmasını savunmaları doğru mu? Doğru. Bunu AK Parti'nin de kendisi de bu şekilde aynı şekilde savunuyor. Sadece seçim propagandası olması için biz HDP'ye karşıymışız gibi propaganda yapılıyor. Bildiğim bir tek Vatan Partisi, Doğu Perinçek'in başında olduğu parti bu HDP'yi istemiyor mecliste. Neyse arkadaşlar, şimdi seçim zamanında yani hepimizin gördüğü üzere veya da takip edenlerin gördüğü üzere sürekli AK Parti gelmezse HDP gelir, AK Parti gelmezse PKK gelir diye bu şekilde propaganda yapılmıştı. Seçim oldu. Seçim AK Parti kazandı. AK Parti ile beraber MHP, CHP, HDP, İYİ Parti, işte TİP gibi belirli başlı partiler meclise girmeyi başardılar. Daha işte ortak partilerde işte Saadet Partisi olsun, Gelecek Partisi vesaire, diğerleri de meclise girmeyi başarmıştı. Şimdi arkadaşlar, sizlere sürekli, daha doğrusu topluma sürekli ekranlarda bu propaganda yapıldı. AK Parti gelmezse HDP, CHP, PKK gelecek. AK Parti gelmezse PKK gelecek. AK Parti gelmezse PKK ülkeyi ele geçirecek vesaire diye. Yani lafa geldim mi Amerika'yı, Rusya'yı fetheden Türkiye bir seçimde PKK'nın direkt ülkeyi alacağını vesaire propagandasını yapmaya başladı ve lafa geldi mi aynı şekilde Amerika'yı, Rusya'yı fethedeceğine inanan bir toplum seçimde kağıda mühür bastın basma, diğer tarafa bastın, bu tarafa bastın diye şey yaparak bu tarafa basarsan PKK ülkeyi alacak, bu tarafa basmazsan PKK ülkeyi almayacak diye kendi o şekilde düşündü ve o şekilde gitti, oyu kullandı. Yani bu gerçekten trajikomik bir durum. Yani halkın siyasilere güvenerek bu tür söylemleri, bu tür davranışlarda bulunması tamamıyla trajikomiktir. Şimdi seçim oldu.
Partiler meclise gitti. Sizlere sürekli 7/24 PKK vesaire diye yayın yapan, konuşan siyasiler, medya olsun vesaire şimdi sustu. Yerel seçimler geldiğinde yine konuşacaklar aynı şekilde. Ve arkadaşlar şimdi mecliste geçen haftalarda seçimden sonra meclis açıldı. Geçen haftalarda da mecliste oturum yapıldı. İşte memur maaşı, emekli maaşı vesaire bu tarz oturumlar yapılmıştı. Şimdi arkadaşlar bu meclisi oturumunu yöneten kimdi? HDP'li Sırrı Süreyya Önder'di. Yani size 7/24 biz gelmezsek PKK gelecek, HDP başa geçecek, şöyle yapacak vesaire diyenler HDP'li Sırrı Süreyya Önder'e meclisi emanet edip ve yönettirdiler. Ya arkadaşlar yani kimse bunu görmüyor mu? Bir tek biz mi görebiliyoruz bunu? Biz bunu anlamıyoruz. Sizlerin bu şekilde bir kandırılması ya doğru bir şey mi? Yani bakın ne diyorum size. Sizlere sürekli 7/24 biz gelmezsek PKK gelecek, biz gelmezsek HDP gelecek diyenler meclisin açılımında, oturumunda, geçen haftalarda yapılan oturumlarda HDP'ye meclisi yönettirdiler. Yani bu akıl almaz bir oyun oynanıyor burada. Yani normalde zaten bir ülkede senin silahlı bir güç var ülkede. Senin işte senin vatandaşını, askerini vesaire sana bir kalkışma yapıyor değil mi? Evet, seni öldürmeye çalışıyor vesaire. Ve sen bunun siyasi kolunu statü veriyorsun. Maaş veriyorsun ve hazineden yardım veriyorsun. Ve bunu çoğu kişi yani halkın büyük bir kesimi zaten bunu muhakeme edemiyor. Yani HDP'ye yöneticiler tarafından, devleti yönetenler tarafından maaş verildiği, aylık 70 milyar, 75 milyar civarında maaş verildiği HDP'li bütün vekillere ve seçim döneminde olsun, geçen en son seçim döneminde 500 milyon civarında, 500 milyon TL civarında hazine yardımı verildiğini halkın büyük bir kısmı bilmiyor. Daha doğrusu bunu propaganda yaparsan, bakın 500 milyon verildi, 500 milyon verildi sürekli söyler propaganda yaparsan belki o zaman böyle anlayabilirler. Ama diğer türlü hiçbir şekilde anlamıyorlar. Bakın sizlere HDP, PKK vesaire propagandasını yapanlar aynı adamlar, meclislerinde meclisi yönettirenler, onlara maaş verenler yine aynı adamlar. Yani sizlere bunlar PKK'lı vesaire oy vermeyin, şöyle yapın, böyle yapın diyenler de aynı adam. O sizlere vermeyin, oy vermeyin diye veyahut da sizlere kötüledikleri adamlara maaş veren, hazineden yardım veren, belli yani sizin aklınıza hayalinize göremeyeceğiniz statüler veren yine aynı adamlar. Yani arkadaşlar şunu bilin.
Siyasilerin tek amacı kendi koltukları ve paralarıdır. Sizlerin hiçbir değeriniz yoktur. Bunu bilin bak. Sizleri bu siyasi saçmalıklar içinde tamamıyla hayatınızı entegre ediyorlar bu siyasi saçmalıklara ve sizleri kandırıyorlar bu şekilde. Şunu bilin. HDP'si, CHP'si, AK Partisi vesaire hiçbirinin birbirinden farkı yoktur. Hepsi belirli bir amaca hizmet eder ve hepsi kendi çıkarına bakar. Sizlere bu uyarımı yapmış olayım. İnşallah bu tür propagandalara, bu tür saçmalıklara kanmazsınız. Yani en sonunda işte gördünüz, işte Gabar'dan petrol çıktı, doğalgaz çıktı diye diye Gabar'dan petrol çıktı. Son seçimden sonra son bir haftada 10 lira neredeyse benzine, mazota zam geldi. Yani akıl alır bir şey değil bu yani. Ve bunu arkadaşlar şu an istediği kadar zam gelsin fark etmez. Seçime bir ay kala, 2 ay kala yine aynı propagandayı yapsınlar. Halkımız yine aynı şekilde bu propagandaları yiyor ve desteklemeye devam ediyor. Bakın uyanın. Bu işin Allah'la, dinle, kitapla bir alakası yok. Herhangi bir partiye ben şu partiye oy verdim, Allah beni sevecek, böyle bir şey yok. Bunun her şeyin bir vebali olduğu gibi bunun da bir vebali var. Haberiniz olsun. Yani desteklediğiniz partinin yapmış olduğu her türlü cürümden, her türlü işten sizler de sorumlusunuz. Bunu da bilin. Ve aklınızı başınıza alın diyorum. Hepinize iyi günler.
Maşallah. Hüseyin çok iyi anlattı arkadaşlar. Yani gerçekten nokta yani. Hakikaten muhteşem bir şekilde anlatmış. Zaten biz bu tespitleri çok sağlam yaptık. Yani hakikaten yani bakınca görüyorsunuz zaten. Mesela hani Devlet Bahçeli diyor ki mesela Anayasa Mahkemesi diyor Türk milletine ihanet etti diyor. HDP'yi kapatmalı diyor. Tamam mı? Ya kardeşim ya sen isteyeceksin de yani sen isteyeceksin de sen o HDP'yi kapatmayacaksın öyle mi? E tamam diyorsun işte HDP PKK ile <clears throat> angaje olmuş bir parti. HDP bölücü. Doğru söylüyorsun. Tamam doğru. <clears throat> Peki sen bu partiyi nasıl kapatamıyorsun? Nasıl yapamıyorsun sen bunu? Seni engelleyen şey ne? İşte Anayasa Mahkemesi Türk milletine ihanet etti falan. <laughs> Ya bırak sen bunları. Sen isteyeceksin de, siz isteyeceğiniz de, yani devlet isteyecek de HDP'yi kapatamayacak öyle mi? Kapatmıyor. Kapatmıyor ve diyor ki bak biz gidersek işte PKK falan gelir, HDP gelir falan diyor. İşte ne yapıyor? İşte bizi seçmeye mecbursunuz falan. Diğer CHP'de zaten işte sol örgütler falan HDP tarafından zaten ele geçirmiş durumda, tamam mı? Böylece insanlar gerçekten de manipüle edildiler yani. Yani demek istediğim arkadaşlar yani Hüseyin de anlattığı gibi gerçekten ortada bir doğru düzgün bir seçim falan yok. Ya tamamen manipülasyonla, algıyla elde edilmiş sonuçlar var. Yani demek istediğim yani düşünün yani HDP değil mi? HDP'yi kapatamıyorsun. Kapatmıyorsun. Kim kapatmadı? İşte Anayasa Mahkemesi kapatmadı diyor Devlet Bahçeli. Ya yapma gözünü seveyim, yapma yapma. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Devlet kapatmadı kardeşim, kapatmıyor. Ama normalde bak normalde ya düşün ya, normalde böyle bir partinin kapatılması gerekiyor muydu? Tabii ki kapatılması gerekiyordu. Normal devletlerde, tamam mı? Bunu anında kapatırlardı. Hiçbir devlet buna müsaade etmez. Fakat ediliyor ve hazine yardım veriliyor. Bak hazine yardım veriliyor. Milyarlarca TL her yıl hazine yardım veriliyor. Bak Hüseyin de söyledi az önce. Neydi? İşte neydi? Süreyya Önder miydi? Ha. Meclis oturumunu konuşuyor yani. Nasıl olacak yani bu? Ha, bu nasıl olacak? Bunu sorun arkadaşlar. Bunları sorun. Düşünebiliyor musunuz yani? Adamlar meclisi yönetiyor yani. <laughs> Meclis başkan konuşmasını yönetiyorlar. Düşünün yani. Yani demek istediğim arkadaşlar yani bunları görün. Yani zaten Hüseyin hakikaten 7 dakikada noktayı koymuş. Noktayı koymuş yani. Muhteşem bir şekilde anlatmış. Siyasetin ne olduğunu söylemiş. Yani Türkiye'de siyaset demek arkadaşlar şunu anlayın. Eşini, dostunu zengin etme yarışı demektir. Bak eşini, dostunu, çoluğunu, çocuğunu zengin etme yarışıdır. Bu hep böyleydi zaten. Hep böyleydi. Devamlı yediler. Bak devamlı. AKP'si, CHP'si, HDP'si. Şunları bunları devamlı imtiyaz alacaklar. Devamlı. Halkın vergileriyle nasıl lüks yaşarız? Nasıl kendimizi ileriye atarız? Nasıl arabamızı yenileriz? Nasıl yeni yazlık alırız? Nasıl şunu yaparız? Nasıl bunu yaparız? Tek dertleri bu. Hatta bak bir şey daha söyleyeyim. Şimdi seçim bitti falan. Ben dedim ki bak seçim bitti şimdi CHP falan kaybetti. Millet İttifakı kaybetti. Bak şimdi dedim hemen hemen şunu söyleyecekler bak. Medyayla hemen şu propaganda yapacaklar. İşte yerel seçimler geliyor. Yerel seçimlerde ne olacak? Heyecan dorukta. CHP nasıl bir strateji izleyecek falan bak. Dikkat edin mesela Habertürk'te, CNN'de falan hep bunlar geçiyor, tamam mı? İşte yerel seçimde ne olacak falan. Niye yapıyorlar bunu? Hatta mesela Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki işte yerel seçimlere odaklanmamız lazım diyor. CHP çıkıyor diyor ki işte artık diyor yerel seçimlere odaklanmalıyız. İşte onu kazanmamız lazım. İşte yeneceğiz falan, AKP'yi yeneceğiz. Ya bunu niye söylüyorlar arkadaşlar? Neden? Neden bunu yapıyorlar? Nedeni çok basit. Sizi seçim umuduyla oyalamak için yapıyorlar bunu. Ya bugün Türkiye'nin gelmiş olduğu gerçeklikler çok sıkıntı verici yani. İnsanlar diyorlar ki mesela 5 yıl daha bekle 2028 seçimlerini falan. Lan adam kirasını ödeyemiyor.
Adam evden atılacak. Adam gıdasını alamıyor. Çoluğuna çocuğuna bir şey alamıyor. Bu adama sen ne diyorsun? 5 yıl bekle. İşte biz bir aday daha çıkaracağız. İşte seçimi bu sefer kazanacağız. Ya yorumlarda falan gördüm Twitter'da. İşte hocam diyor 2028 seçimde aday kim olur falan 5 sene. Ya kardeşim siz ruh hastası mısınız ya? Yani halksınız. Abi nasıl bu halkımız bu kadar şey olabilir, saf olabilir ya? Ya kardeşim seni adam muhalefetim diye oyalıyor zaten. Ortada bir muhalefet falan yok. Yok yani. Niye muhalefetim diye oyalıyor seni? O adamın da çıkarı var. Muhalefet saltanatını sürüyor adam. Adam onu bırakır mı? Der ki işte seçimlerde bakacağız. Bir sonraki seçimlere bakacağız. Adamların tuzu kuru. Adamlara giren çıkan yok ki. Adamların çoluğu çocuğu kim bilir nerede okuyor. Londra'da mı okuyor, İsviçre'de mi okuyor, bilmem ne de okuyor. Paraları var. Otobüse binmez, dolmuşa binmez bu adamlar. Gıda sıkıntısı çekmez. Tamam mı? Çoluğuna çocuğuna istediği şeyi alır, evlendirir, her şeyi yapar. Bu adam ne diyecek? Seçimleri bekleyin, umudunuzu kesmeyin. Niye yalan bir umuda alıştırıyorlar halkı? Halkın bir şeyi kalmadı elinde. Yani belli bir kesimin, büyük bir kesimin bence. Bu kesime umut satılması lazım. Ne yapılacak? Medyada, televizyonda çıkacak CNN Türk'te, Habertürk'te, şurada burada. Seçimler, seçimler ne olacak? İşte yeni aday şu mu? İmamoğlu şunu mu dedi? İşte AKP şuna şunu mu dedi? İşte yok İstanbul seçimlerinde ne olacak falan. Seçim işte stratejiler ne olacak? Hepsi hikaye. Bu iş bitmiştir. Ya bu saatten sonra seçimlerden umudu olan adam ağır sıkıntılıdır yani. Saftır. Ya bizim demek istediğimiz arkadaşlar gerçekten bunları görün. Gerçekten bunları görün yani.